Hocanızın
Boş ver. Bizim hocamızın cimriliğiydi o. Devam ediyoruz.
ne cibrisi ucuzdu.
Devam ediyoruz. Kyrie Irving'in ayrılık sebebi gerçekten LeBron James mi? Kyrie Irving ayrılmak istiyor bu arada Cleveland'dan. Pek çok kişi biliyordur. Ne düşünüyorsun sen?
LeBron James'i reklamlardan biliyorum da Kyrie'yi bilmeyip hemen paslıyorum. Uğur Boral'a başlayalım, Kaan Kural'a bırakalım.
Tamam.
Ya şimdi ya benim şahsi fikrim sanki burada biraz egolar devreye girdi gibi yani. Çünkü şimdi Cleveland LeBron'un takımı yani. Bu gün gibi aşikar ortada LeBron. Mesela LeBron James Miami'ye gittiğinde o kupaları kaldıralım, yüzükleri takalım dediğinde ne yaparsa yapsın Miami bir kere Dwyane Wade'in takımıydı. Öyle değil mi?
Evet. Büyük ortaklaşa oldular gibi oldu bir şey.
Yani o zaman oydu oranın şeyi. Ortaklaşa oldu ama o Dwyane'in takımıydı.
Tabii doğru.
Yani burada da bence Kyrie onu düşünüyor olabilir. Mesela herhalde Chicago haberleri çıktı. Chicago'da mesela şimdi Butler'ı aldılar. Ama mesela Derrick Rose'dan sonra hani Chicago'yu sahiplenen hani işte bu oyuncunun takımıdır Chicago diyeceğimiz bir oyuncu hiçbir zaman olmadı.
Başrol oyuncusu.
Başrol oyuncusu hiçbir zaman olmadı. Kyrie de belki hani oraya gidip ben o Derrick Rose'dan sonra o rolü üstlenebilirim. O başrolü üzerime alabilirim diye düşünüyor belki de, bilmiyorum.
Miami dedikoduları da var. Ya şöyle şimdi Kyrie Irving ideal bir senaryoda. Son 3 sezon final oynamışsın. Bir tane şampiyonluk kazanmışsın. Yani sportif açıdan olabileceğin en iyi yerdesin. Ama bu Batman'in yanındaki Robin olmak bu Kyrie'ye yetmediği çok aşikar. Ki LeBron'un yanında oynuyorsun. Ben şunu bir kere teknik olarak şunu söyleyeyim. Kyrie Irving'in yaşayabileceği en iyi rolde, yani olabileceği en iyi yerdeydi. Bunun gibi bir yer bulamayacak. Çünkü Kyrie Irving çok kopuk kopuk oynayan bir oyuncu. Bir takımın liderliğine soyunursa eksikleri çok daha göze batacak. Fakat şöyle bir şey var. Kyrie Irving biliyor musunuz bilmiyorum. Geçen sene ortaya çıkmış. Kyrie Irving dünyanın düz olduğuna inanıyor. Tabii. Şimdi dünyanın düz olduğuna inanmak için ya hakikaten delirmiş ve kafayı yemiş olmak lazım ya da anormal derecede kibirli ve kendi bilgisine çok güveniyor olman lazım. Yani bütün diğer insanların bilgisini çöpe atacak kadar ve ya bu kadar ya temel ilkokul geometrisi biliyor olsan bunu çözersin zaten dünyanın düz olmadığını. Çok basit bir astronomik hesabı var bunun. Astroloji. Şimdi gerizekalı ve deli olmadığını biliyoruz. Kyrie Irving aslında çok düzgün konuşan, yani aklı başında biri. Fakat bu demek ki anormal, yani tarifi olmayan hiçbir ben üst düzey sporcunun belli bir miktar kibirli olması gerektiğine inananlardanım. Çok yüksek egolu olmak zorundadırlar ki bu kadar büyük sporcu olsunlar. Bunda bir sakınca yok. Fakat kibrin bu derecesi hakikaten zihinsel sorunlara işaret ediyor. Bu kadar yüksek kibirliysen, yani dünya karşında bu kadar deli varken dünyanın düz olduğuna inanabiliyorsan o zaman kimseyi de kendine şerefli görmezsin. O yüzden kendini patron gibi görmek istersin. Doğal olarak da ben açıkçası sebebi gerçekten yani illa LeBron James olmak zorunda değil. LeBron James olmazdı, Kevin Durant olur, Stephen Curry olurdu, fark etmez. Lider olabileceği, bütün spotların onun üzerinde olabileceği, bütün övgüyü de alacağı takımı istiyor Kyrie Irving. Ama gittiği yerde de bence çok sorun yaşayacak, çok problem, yani hiç bu başarıları, bu övgüleri asla alamayacak.
Diyelim ve veda edelim. <laughs> Gelecek hafta görüşmek üzere.
Aynı maçta iki mevki yoruyor tabii. <laughs>